Gönderdiler. Tabii ki mahkemeler böyle bir saçma olayın mümkün olmayacağını söyledikleri için mahkemeler benim konuşmamda hiçbir sakınca görmediklerini, pazartesi itibariyle bu kişinin Tarlabaşı'ndan Londra'ya uzanan bir ne bu Cinderella hikayesinde FETÖ ile ilişkileri olan herkesi şikayet ettikten sonra sonrasında bir de bunun naylon fatura işleri var. Bunların hepsini tek tek şikayet edeceğim. Sonra isimleri rahatça konuşacağız. Gayet paşalar gibi yattık, çıktık. Bundan sonra dananın kuyruğu kopacak arkadaşlar.
Yarın bomba gibi.
Biliyorsunuz cumartesi pazar bütün gün bana ağladı.
Evet.
Ben içerideyken bana bu evrağı gönderdi. Yani samimiyetsizlikte bir dünya markası bu arkadaş. Şimdi
Yani
önce savcılığa, biz zaten savcılıkta özellikle bu FETÖ ilişkileriyle ilgili biz randevularımızı almıştık. Fakat benim maalesef bu yakalatmam nedeniyle gidemiyordum, takdir edersiniz. Ticari tarafı var, naylon fatura işleri var. Bunları bu arada söyledim.